Arkadaşlar merhaba. dört kasa açılımı yapıyorum ve dört kasa açılımından bakalım güzel bir şeyler bulacak mıyım? Ee, derken bir kronometre başlayalım açmaya. Belki güzel bir şey çıkar. Küçük bir ihtimal ama kronometreden bir bok çıkmadı. Aslında güzel gözüküyor ha. Bir tane daha kronometre açacağım. Bakalım ne oluyor. Ne geliyor? Ho ho, pembe item gözüktü. Demin ak gözüktü. P iki yüz elli asiimov. İşte bu be. <laughs> P iki yüz elli asiimov. Allah'ım görevde kullanılmış. Iıı, bakalım. Abicim bu mu görevde kullanılmış ya? Bu resmen Factory New. Bu resmen Factory New. Aa. <laughs> Arkadaş. Görevde kullanılmış ya ama bunun neresi görevde kullanılmış? Bana açıklayın lütfen ya. Factory New'i görevde kullanılmış olarak diyor. Neyse. Bunu kullanırım ya. Üh. Şimdi firar operasyonundan başlayalım. Ulan bir butterfly çıksa da sevinsek şurada ya. Bir butterfly. Ulan C Z otomatik de olurdu be. Lan bari StatTrak ver. Püh. Ya biliyorum tabii ki de hani dört kasadan bir şey çıkmaz diyorum ben de size. O yüzden seri seri açıyorum arkadaşlar. Küçük bir kısa bir video olsun dedim. Tabii bunları canlı yayında açtım. Aha, güzel şeyler gözüktü abi. Ama gele gele zırh çekirdeği geldi. Zırh çekirdeği. Şu üç kasayı da açacağım daha sonradan. Ee, temiz. Kullan. Ulan bana da kullan anasını satayım. Bu nasıl? Bu vallahi benim kullandığımdan daha güzel. Bunu kullanayım. A kırk yedi şunu kullanacağım. Şuna bakın arkadaşlar, bu görevde kullanılmış bu. Bu nasıl görevde kullanılmış oluyor ya? Baksana yes yeni gözüküyor. Hele oyun içinde daha yeni gözüküyor. Day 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 day. Neyse, e, on altı T L mi o? Oho, iyiymiş. E, iyi yine abi ya, fabrika gibi diyor. Aynen öyle, fabrika gibi.
Yayının kalitesi çok yüksek, çok takılıyor diyor. Ee, yayın kalitesini siz izlerken düşürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, neyse. Abi bir elde jackpot girer misin demiş. Yayının kalitesini biraz düşürsene demiş. Yok, jackpot girmem. Jackpot'a girmem çünkü jackpot'ta hep kaybettim. Jackpot'a daha girmem. Tövbeliyim arkadaş. Ee, onun dışında aynen yayında zaten yasak. Neyse. Ee, arkadaşlar şimdilik e, yayını sonlandırıyorum. İnterneti kötü olanlarda takılma oluyor genelde. Ee, <laughs> şimdilik yayını, hatta ulan yayını kapatmadan bir el bir e, şey oynayayım. Deathmatch atayım bir el.
Now which way do we go is the question.
Ee,
There are so many choices
arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.